Bu benim için motivasyon, geri dönüşüme. E hocam sınavda klasik çıkıyor mu? Böyle kafamın içinde bir aydınlanma geldi. Asal sayılarla ilgili böyle uydurulmuş sayılar çok çıkar. Şimdi merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Beşinci dersteyiz. Asal sayılar, asil sayılar, güzel sayılar işleyeceğiz seninle beraber. Asal sayılar bizim için önemli çünkü önemli püf noktaları var ve güzel soru tipleri var. Hemen hızlı bir şekilde yoklama alıyorum. Bir tane yoklamamız var biliyorsun. O da şu. Hayalleri peşinde koşup bedel ödemek isteyenler burada mı? Burada hocam. Bravo, harika. O zaman şimdi bedel ödeme zamanı. Asal sayılarla başlıyorum. Tabii ki bir önceki ders arkadaşlar yırta yırta kazanacağız mottomuzun ödevlerini kontrol etmemiştim. Unutmuştum çünkü birden derse girmiştim arkadaşlar. Hemen bakın. Biriktiriyoruz biliyorsunuz çözemediğim soruları. Bazısı diyebilir hocam ben sürekli biriktiriyorum, bir sürü birikti. Haftada bir onları kontrol et, çöz ve çıkarabilirsin poşetinden, tamam mı? Şimdi doğal sayılar, tam sayılar. Bak mesela ben burayı full çekmişim. Yırt. Çok güzel, sen burada dur. Burayı full çekmişim. Oley, herhalde full çekeceğim, ben yapıyorum. Aa, bir tane yapamamışım. Burada da yapamamışım. Bu işte benim kazancım bu. Bak bu benim uçak biletim. Fiyu, üniversiteye gidiş biletim. Bunu kenarda tutuyorum. Bunu biriktireceğiz. Hemen biriktirme poşetimi alıyorum. Diyorum ki tamam, sen buna gideceksin. Bu bakıyorum, bu da birikecek. Şimdi doğal sayılar, tam sayılardan iki tanesini hemen biriktirme poşetime alıyorum. Diyorum ki siz benim için çok önemlisiniz. Nerede onlar? Çözemediğim sorular. Sizin çözümünüzü izleyeceğim. Nasıl olduğuna bakacağım ve bir hafta sonra tekrar bakacağım. Çünkü çözdüğün zaten cepte. Kazandıracak olan şey çözemediğin sorudur. Bunları biriktiriyorum. Sonra bunlar. Bunları tamam ya, ben bunları başardım. Full çektim. Hırsımı bunlardan alabilirim ve geri dönüşme yolla. Şimdi asal ardışık sayıları da göstereyim. Burada full çekmişim. Burada bir tane yapamamışım. Tamam. Bu benim için motivasyon. Geri dönüşüme. Buysa gel buraya. Heh. Buysa biriktireceğim soru. Hemen poşetime. Bunları arkadaşlar rutin bir şekilde yapıyoruz. Bakın bu dosya, bak ciddi diyorum, bu dosya çok işe yarayacak. Emin olabilirsiniz. Asal sayılardan bir, iki tane ödev var. Hemen bunu kenara alıyorum. Zaten merhaba T Y T'yi göstermiştim. Bunu yırtmıyorum arkadaşlar. Bu böyle sağlam kalsın. İsteyen onu çözebilir. Asal sayılar. Nedir asal sayılar? Arkadaşlar çok basit. Bir sayı sadece pozitif anlamda bire ve kendisine bölünüyorsa bu sayı, bu sayı, sayı asaldır. Asildir. Yani der ki beni sadece bir ve ben bölebilirim. Başka hiç kimse beni bölemez. İşte bu asal, asal sayılara biz pozitif iki çarpanı olan sayılar diyoruz. Biri birdir, biri kendisidir. Örneğin iki, üç, beş, yedi tık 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 bunlar asal sayı. Biliyorsunuz aslında, çok uzatmayacağım. Önemli olan şey şu. Çift sayı olan bir tane asal sayı var. Çift olan bir asal sayı var. O da ikidir arkadaşlar. Geri kalan bütün asal sayılar tek sayıdır. iki çift olduğu için aslında bütün çift sayıların anasıdır. Bütün çift sayılar bir tam sayının iki ile çarpılmasıyla üretilir. O yüzden anaç bir sayı, çift bir sayı diyoruz. En küçük asal sayı ikidir. Bir asal değil. Neden? Bak ispatlayayım. Birin çarpanlarını ayır. Biri bir, biri kendisi. İyi de bir ve kendisi iki farklı çarpan değil ki. İkisi aynı. bir ve bir. İki farklı çarpan olmadığı için bu asal değil. Ama en küçük asal sayı ikidir. Çarpanları bir ve kendisi iki tanedir. Başka yok. Mesela yedi asaldır. Niye? Çarpanları bir ve kendisi. Başka yok. Ama mesela dokuz asal değildir. Niye? bire ve kendisine bölünür ama bir de ekstradan üçe bölünür. Tırırırın, elendin. iki dışında çift asal yoktur. Negatif tam sayılar asal değildir. Çünkü en küçüğü ikidir. Asallığı pozitiflerde tanımladık. Bu arada yine yöntem aynı. Bu güzel bilgileri verdikten sonra patır patır çok güzel soru çözeceğiz. Negatifler asal değil, unutmayın. Asal sayıların çarpımı bir ve kendisidir. Evet, iki tane pozitif çarpanı var. Negatifleri saymadım bak. X, Y, Z birer asal sayıdır. Sorular başlıyor. Şu ifade olduğuna göre bak, bir çarpma işleminin sonucu on dokuz. on dokuz tesadüfi bir sayı değil. on dokuz arkadaşlar bir asal sayı. Buradaki sayının ne olduğuna dikkat et. Asal. E asalın çarpımı bir ve kendisidir. O zaman bunlardan biri bir, biri on dokuz. Şimdi iki, iki durum var. bir. Ya bu birdir. Bu on dokuzdur. Ya da bu on dokuzdur. Değil mi? Bu birdir. Şimdi X, Y, Z birer asal sayı. İki tane asal sayının toplamı bir olabilir mi? Şimdi en küçüğü iki iken hani iki ile üç alsan ya da iki ile iki alsan dört olur. İki asal sayının toplamı bir yapmayacağı için on dokuza bir ihtimali öldü. Demek ki bu birdir, bu on dokuzdur. Bak burası çok önemli. Çok karşına çıkacak. X eksi Y bir. Yani a, bunlar ardışık iki sayı olmalı. Aradaki fark bir olduğuna göre ve bunlar asal olacak. Arkadaşlar arka arkaya gelen sadece asal sayılar iki ve üçtür. Başka yok. Demek ki x üç, y ikidir. Başka hiçbir ihtimal yok. Başka hiçbir asal sayı, iki asal sayı arasındaki fark bir olabilemez. Buna dikkat edeceğiz. Bakıyorum. Evet. Demek ki x üç, burayı da sileyim şöyle. Kafam, aklım burada kaldı. Burası çizdim. X üç, y iki mi? Tamam. Şimdi buraya gelelim. Madem y iki, z'de ne olacak? Toplamları on dokuz olması için on yedi olacak. Güzel. Her şeyi buldum. Benden istediği şey artık çok kolay. Önemli nokta şuydu. Farkları bir olan asallar üç ve ikidir. Bunu unutmayın. Şimdi x çarpı y. X üç, y iki artı z. Z on yedi. altı, on yedi, yirmi üç yapar. Yapıştırır geçersin. Kolay bir soruydu. Başlangıç sorusuydu. Uçuruyoruz. A bir asal sayı ve N bir doğal sayı olmak üzere. Şu zımbırtı veriliyor. Buna göre N eksi A. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam ya bu soru klasiğe benziyor. Klasiğe benzemiyor. Klasik zaten. E hocam sınavda klasik çıkıyor mu? Evet. Arkadaşlar Ö S Y M sınavda klasik de soruyor, yeni nesil soru soruyor. Çünkü bazı arkadaşlar zannediyor ki sınav tamamen yeni nesil. Hayır. Klasik yeni nesil beraber. A bir asal sayı, bu çok önemli bir bilgi. Şuradaki kılavuz bilgileri çok iyi okuyacağız. N bir doğal sayı olmak üzere. Şu verilmiş. Farkı kaçtır? He. Ya diyorum ki asal sayıyı bir şeyle çarpmış ve burada beşin kuvveti elde edilmiş. Şimdi burada beşin kuvveti varsa demek ki burayı açtığım zaman hep beş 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 çarpanları var. Demek ki sağ tarafta hep beş çarpanı varsa soldakilerin içinde de hep beş çarpanı olmalı. Şimdi N sayısı var, bir de asal sayı var. Bu beşleri sağlayacak. Burada yazacağım asal sayı kaç olmak zorunda? beş. Niye? iki yazsan burası ikinin katı olur ama sağ taraf beşin katı. üç yazsan burası üçün katı olur ama sağ taraf beşin katı. Heh, burada beşin katı olacağı için A sayısı hem de bir asal sayı olduğu için mecburen beş olacak. A beş olacak ki bu eşitlik sağlansın. Böylece A yerine beş yazıyorum. beş çarpı n eşittir beş üzeri a eksi bir. A yerine beş yazdığım için burada da yazıyorum. beş eksi bir dört. Çok iyi. Şimdi buradan ne anlarım? N sayısı ee, bu beşi karşıya bölü olarak at. beş üzeri üç olur. Neden? Hani beş üzeri dört bölü beşten bu bir yukarı dördün yanına eksi diye çıkar. beş üzeri üç olur. Yani n sayısı beşin üçüncü kuvveti olan yüz yirmi beş olur. Buradaki önemli ve kırılma noktası şuydu. Sağ taraftaki sayı beşin katı, sol taraftaki sayı da beşin katı olmalı. beşin katı olacağına göre bunların içinde beş var. Demek ki A sayısı mecburen beş olacak. beşin katı olan asal sayı bir tane var, o da beş. Tamam, bunu buldum. N eksi A'yı soruyor. N sayısını yüz yirmi beş buldum. Eksi A sayısını da beş bulmuştum. Fark yüz yirmi yapar. Yapıştır. Güzel. Önemli kırılma noktası buranın beşin katı olduğundan buranın beşin katı olup A'nın mecburen beş olacağını anlamasıydı. Devam edelim. İki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabilen doğal sayılara yarı asal sayı denir. Uydurulmuş sorular. Ö S Y M sınavda uydurulmuş soru sorar. sorar. Yani bir şey tanımlar. Der ki bu tanımladığım şeye bağlı olarak şu soruyu çöz bakalım. O an düşünmen gerekir. Telaş yapma. Soruyu anlamak çok önemli. Tamam. İki asal sayının çarpımı şeklinde yazılan doğal sayılara yarı asal sayı denir. Örneğin on beş, iki asal olan üç ve beşin çarpımı şeklinde yazılabildiği için on beş yarı asaldır. on beş yarı asal. Peki. Buna göre yirmi ile otuz arasında dört tane yarı asal sayı vardır. Hemen deniyorum. Diyorum ki şimdi ben iki asalı çarpacağım ve yirmi otuz arasında çıkarmaya çalışacağım. Hemen diyorum ki asal sayıları yazayım. iki, üç, beş, yedi, dokuz yazma sakın. on bir, on üç, on beş olmaz. on altı, on yedi, on dokuz tamam. Böyle gidiyor. İki tanesini çarpınca ürettiğim yeni sayı yeni asal, yarı asaldır. iki kere üç altı. altı bu aralıkta değil. iki kere beş on. Bak ikiyi alıyorum, sırasıyla hepsiyle çarpıyorum. iki kere üç altı. iki kere beş on. Bu aralıkta değil. iki kere yedi on dört. Bu aralıkta değil. iki kere on bir yirmi iki. Bu aralıkta. Çok güzel. yirmi ile otuz arasında. iki kere on üç yirmi altı. Bu aralıkta. Evet, bu da yarı asaldır. iki kere on üç yirmi altı. iki kere on dört otuz dört. Bu aralıkta değil. Tamam. otuz dört bu aralıkta değil. Almıyorum. Sonraki daha da büyük olacak. Tamam. ikiyi kullandım. Çiz. üçe gel. üç kere beş on beş. Bu aralıkta değil. üç kere yedi yirmi bir. Güzel. Bu aralığın içinde. üç kere yedi, üç kere on bir otuz üç. otuz üç bu aralığın içinde değil. Tamam. Sonrası daha da büyük olacak. üçü de kullanamam. beş kere yedi otuz beş. otuz beş bu aralığın içinde değil. beş kere on bir elli beş. Zaten bu aralığın içinde değil. Daha da büyüyor. Fakat bak biz bir, iki, üç tane bulduk ya. Çok önemli bir şey. Arkadaşlar iki asal sayının çarpımı diyor. Birbirinden farklı diyor mu? Demiyor. He. Birinci sayıyı beş, ikinci sayıyı da beş alabilirim. Yani beş çarpı beş ne yapar? yirmi beş. yirmi beş bu aralıkta mı? Evet. Vay be. İşte kırılma noktası buydu. bir, iki, üç. Gerçekten de dört tane vardır arkadaşlar. Bundan sonraki çarpacaklarınızın hepsi daha büyüktür. yedi kere yedi kırk dokuz gibi, yedi kere on bir yetmiş yedi gibi bu aralığın içine sığmazlar. E hocam burada da iki ile ikiyi çarpsaydık e dört yapar, bu aralığa girmez. üç kere üç dokuz yapar, bu aralığa girmez. Onları biliyordum. Ama bu önemli bir bilgiydi. Çünkü birbirinden farklı demiyor. Bak bu kılavuz bilgideki soru bizim için çok önemli.
Tamam. Birinciyi kopardık. Kırılma noktasıydı. bir olacak. Tamam, bunlar olacak. Sadece bunu elemişiz. Vay be. Her yarı asal sayı birbirinden farklı dört tam sayıya bölünür. Çok güzel. İnanılmaz güzel bir cümle. Neden? Şimdi bir yarı asal sayının, diyelim bu yarı asal Y A diyelim. Bunun çarpanları nelerdir arkadaşlar? İki tane asal sayıdır. A bir, A iki. Değil mi? Sallıyorum. İki tane asal sayıya e, sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Tamam. İki tane asal çarpanı var. Üçüncü yok ama. İki tane. Başka? E bu yarı asal sayı bire de bölünür kesinlikle. Bütün sayılar bire bölünür. E bu yarı asal sayı kendine de bölünür. Y A. Evet. bir, iki, üç, dört. dört tane sayıya bölünür. Her yarı asal sayı birbirinden farklı dört tam sayıyla bölünür lafı kesinlikle arkadaşlar doğrudur. Neymiş? Doğruymuş. Ama bir dakika. Birden uyandım, böyle kafamın içinde bir aydınlanma geldi. Neden dört tane olsun? yirmi beş örneğinde olduğu gibi bu iki tane A bir A iki birbirine eşit çıkabilir. Evet, yani yirmi beş örneği burada çok güzel bir asal. Yarı asal. yirmi beşin çarpanları bir, yirmi beş ve beştir. üç tane. Aa, dananın. Ya birden sazanlandığımı hissettim biliyor musunuz? Ya dedim bir dakika. Niye dört olsun ki? Bunlar aynı olamaz mı? yirmi beş örneğinde olduğu gibi beş beş. Yanlış. iki elendi. ikiyi hemen ele. Eledin. Eledin. bir, üç ve bir kaldı. Vay be, bu soruya bir dakika ya. Bu soruya harbi kalbime atıyorum. Çok sazanlık bir soruymuş. Beni az kalsın ikinci öncülde düşürüyordu. Ama son anda uyandım. Sağ olsun yirmi beş bana yardım etti. Bir asal sayı ile yarı asal sayının çarpımı yarı asal sayıdır. He, bir yarı asalla yarı asalın çarpımı. Şöyle düşünelim. Bir asal sayı var elimde. Bir de yarı asal sayı var. Yarı asal sayıyı Y A yerine iki tane asal çarpan olacak şekilde yazıyorum. A iki ve A üç yazıyorum. Çünkü yarı asal ya. İki tane asalın çarpımı bir yarı asal verdi. Yarı asalla asalı çarptığımda elimde aslında üç tane asal sayı var. Fakat şöyle bir şey var. Belki bir asal sayıyla yarı asalın çarpımı bir yarı asal sayıdır. Bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Neden? Mesela ben şu, şu bir asal sayı seçtim. iki. Buradaki sayıyı ne seçeyim mesela? Ee, atıyorum üç ile beş, on beş seçtim. Bunun çarpımı ne yapar? otuz. Yarı asal sayı mıdır? otuz. İki asal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir mi? altı kere beş, otuz. altı asal değil. üç kere on, on asal değil. Bakın yarı asal sayı oluşmuyor. Oluşmadı. Ama istersem de oluşturabilirim. Bir asal sayı seçerim beş. Bir yarı asal sayı seçerim yirmi beş. Tamam mı? yirmi beş ile beşi çarptığım zaman yüz yirmi beş yapar. Bu bir iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir mi? Aa, yazılamaz. Olmuyor. Yine olmadı. Hiçbir türlü olmuyor arkadaşlar.
Yarı asal sayıdır. Yanlış. Yanlış. Çünkü bir tane bile zaten yanlışlayan örnek bulursam artık doğru örnek çıksa da sorun değil. Yanlışlayan bir tane oldu mu bu kesin teori çöker. üç de yanlış. Uf, yalnız birmiş ya. Vallahi sağlam soruydu ha. Beni terletti. Bir an dedim lan ne oluyor? Hmm. Bunda bir tane aykırı örnek bulduk. yirmi beş örneği. Bu zaten her zaman doğru. Cevap yalnız bir. Sağlam. Çok sağlam ha. Böyle boncuk boncuk terledim vallahi. Evet, yine gelelim uydurulmuş bir soruya. Birden büyük asal olmayan bir tam sayının rakamlarının toplamı ya, sayı asal çarpanlarına ayrılarak yazıldığında bu yazılışta bulunan tüm asal sayıların rakamları toplamına eşit oluyorsa buna simit sayısı denir. Burada paragraf bilgisi ön plana çıkıyor. Yani Türkçe paragraf şu an okuyoruz arkadaşlar. Okuduğunu anlama. Birden büyük asal olmayan bir tam sayının, birden büyük olacak, asal olmayacak. Tamam. Rakamları toplamı sayı asal çarpanlarına ayrılarak yazıldığında bu yazılışta bulunan tüm sayı, tüm asal sayıların rakamları toplamına eşit olursa buna simit sayısı denir. Hemen örnek vermiş. Örneğin yedi yüz yirmi sekiz. yedi yüz yirmi sekizin rakamları asal çarpanlarına ayrılmış. Yani yedi yüz yirmi sekiz asal çarpanlarına ayrılmış. iki çarpı iki çarpı iki çarpı yedi çarpı on üç biçimde ayrılmış. Şimdi bu ayırmadan sonra iki yüz yirmi sekizin rakamlarını toplamış. iki artı yedi artı iki artı sekiz. Güzel. Bunların toplamı buradaki asal çarpanların rakamları toplamına eşit. Bakın iki, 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 yedi, on üçte bir ve üç diye ayıracaksın. Çünkü sayının rakamları toplamı demiş. Bunlar birbirine eşit çıkıyor. Bak burası on yedi. Burası iki, dört, altı, dokuz, on, on yedi. Doğru. Dolayısıyla iki yüz yirmi sekiz simit sayısı demiş. Buna göre hangisi simit sayısı değildir? Deneyelim. Şimdi yirmi yediyi asal çarpanlarına ayır. üç çarpı üç çarpı üç. Bunların rakamlarını topla dokuz. Peki sayının rakamlarını topla. iki ile yediyi topla dokuz. Sen bir simit sayısısın. Güzel. Buradan bir de sondan başlayalım. Belki buralardadır değil mi? Sıralı da gidebilirsin. Ben böyle başlayacağım. altı yüz altmış altı altı çarpı yüz on birdir. altı çarpı üçe böl. üç çarpı otuz yedidir. altı ne yapar? iki çarpı üç çarpı. Burada üç vardı. Burada da otuz yedi var. Heh. Şimdi bunun ve bunun değerlendirmesini yapayım hemen. Buradaki asal çarpanların hepsinin rakamlarını topla. Topla. iki, üç daha beş, üç daha sekiz. otuz yedi ile toplama. sekiz, üç daha on bir. yedi daha on sekiz. Rakamları toplamı. Yani otuz yedide üç ile yediyi ayrı toplayacaksın. on sekiz çıktı rakamları toplamı. Peki bizim sayımızın rakamları toplamı neydi? altı, altı, altı topla on sekiz. Doğru. Sen de simit sayısı. Buraya geliyorum. yüz yirmi bir. yüz yirmi biri çarpanlarına ayırsan on bir çarpı on bir yüz yirmi bir miydi? Evet, on bir çarpı on birdir. Şimdi rakamlarını topla. bir, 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 bir toplarsam dört yapar. Burada bir, iki, bir toplarsam dört yapar. Sen de simitsin. iki yüz yetmiş beş. iki yüz yetmiş beş çarpanlarına ayır. beş çarpı elli beştir. iki yüz elli, iki yüz yetmiş beş. Bu da beş çarpı beş çarpı on birdir. Tamam. Asal çarpanlarını ayırdı. Üçü de asal sayı. Şimdi beş, beş daha on, bir daha on bir, bir daha on iki. Rakamları toplamı on ikidir asal çarpanlarının. Sayının rakamları toplamı ne?
on dört. Dananana, sen simit değilsin. Arkadaşlar bu sorular zaman tüketmeye, sakin ve böyle anlayarak soru çözmeye yönelik sorular. Bunların bir kuralı yoktur. Kural o an uydurulur. Böyle bir soru çıktığında bu banko yapılabilecek bir sorudur. Hiçbir bilgi istemez. Sadece deneme yanılma ister. O yüzden sakince oku, örneği anla ve uygula. Hepsi bu kadar. Devam. Yine bir apasal sayı. Asal sayılarla ilgili böyle uydurulmuş sayılar çok çıkar. Şimdi şöyle durdur. Sen çözmeyi dene. Bu arada çok güzel bir soru vardı. Nerede o? Aralarında asal sayı. Ha, arkada aralarında asalla ilgili güzel bir örnek vardı. Onu biraz sonra değineceğim. Birden aklım ona gitti. Asal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında bir asal sayının sırası yine bir asal sayıysa buna apasal sayı denir. Abo. Yani küçükten büyüğe asal sayıları sırala. Birinci, ikinci, üçüncü diye gidiyorsun ya. Sayı numarası yaz. Sıra numarası da asalsa bu asal sayı apasal sayıdır. Burayı anlamak için şöyle yapıyorum. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz böyle asalları yazıyorum. Örnek veriyorum. Bunun sırası bir. bir asal değil. Bu apasal sayı değil. Bunların hepsi asal bu arada. Bunun sırası kaç? iki numaralı sırada. Aa iki. Sıra numarası da asal. Kendisi de asal. Bu apasal sayıdır. beş. Yani bir, iki, üç. Üçüncü sırada. Sıra numarası da asal. Kendisi de asal. Bu apasal sayıdır. Böyle, böyle anlayacağız. Yani soruda kastettiği şey bu arkadaşlar. O zaman ilk apasal sayı beştir. Hayır. Ben zaten söyledim. Bu birinci sayı. Bu iki, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara, altı numara, yedi numara, sekiz numara derken sıra numarası asal olan ilki üçtür. İlk apasal sayı üçtür. Bu yanlış. on yedi bir apasal sayıdır. on yedinin sıra, sıra numarası yedidir. Sıra numarası da asal. Kendi de asal olduğu için apasaldır. Doğru. Apasal sayılar küçükten büyüğe sıralandığında altıncı eleman kırk birdir diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, apasal sayılar küçükten büyüğe sıralandığında. He, apasalları sıralayacağım şimdi. Buradaki asal sayıları sıraladığında demiyor. Apasalları. İlk apasal üçtür. İkinci apasal üç asal olduğu için, sıra numarası asal olduğu için beştir. Sonraki apasal, bak bu dört asal değil. O yüzden yedi apasal değil. beş sıra numarası asal olduğu için on bir apasaldır. altı asal değil. yedi asal sayı olduğu için, sıra numarası asal olduğu için on yedi apasal sayıdır. sekiz asal değil. dokuz asal değil. dokuzun yerine ne geliyor? on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç geliyor. Tamam. yirmi üç. Sonraki asal sayı ne? yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Sonraki otuz bir, sonraki otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Evet bunlar. Tamam. Bakalım. Bu dokuzuncu, bu onuncu, bu on birinci, bu on ikinci, bu on üçüncü. Şimdi dokuz asal değil, on asal değil, on bir asal mı? Evet. Demek ki otuz bir apasal sayıdır. on iki asal değil, on üç asal. Demek ki kırk bir apasal sayıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bingo. Gerçekten kırk bir altıncı apasal sayıdır. Bu da doğru. Cevap iki, üç. Yapıştır.
Güzel. Anlama sorusu ya. Valla son iki soru paragraf sorusu gibi değil miydi? Ne diyor ya bu? Ne diyor? Ne diyor bu? Türkçe meali ne? Dedirten sorulardan da. Aralarında asal. Aralarında küs. Yani sayılar asal olmak zorunda değil. Birbirleri arasında iki sayı kendi arasında hiçbir ortak bölen barındırmıyor bir dışında. Diyor ki ya senin ve benim tek bir ortak bölenimiz var. Bir pozitif olarak. Pozitif olarak bir dışında hiçbir ortak bölenimiz yok. O zaman biz aralarında asal küs sayılarız. Heh, buna bakalım. Birden başka ortak pozitif tam sayı böleni olmayan pozitif tam sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. Örneğin beş ile on bir. Bak beş ile on bir aralarında asaldır. İkisi de asaldır olabilir ama bunların bir dışında ortak böleni yok. Ya da yirmi bir kırk dört. Bak ikisi de asal değil. İkisi de asal değil ama aralarında ikisini beraber bölen pozitif bir tam sayı yok arkadaşlar. Bunlar aralarında asal. bir ile iki bin yirmi bir aralarında asaldır. Ardışık tam sayılar ve ardışık tek sayılar aralarında asal. Bu çok önemli. N, N artı bir. Aralarındaki fark bir ise bunlar aralarında asal. Örneğin sekiz ile dokuz gibi. Örneğin on yedi on sekiz gibi. İkisinin asal olma şartı yok. İkisi de asal değil. Bak sekiz de asal değil, dokuz da asal değil ama kendi aralarında asaldır bunlar. Finito. Pozitif tam sayıların hepsi birle aralarında asaldır. Bir herkesle aralarında asal. Herkesle küs bir sayı. kırk beş ile aralarında asal olan kaç rakam vardır? Bak rakam diyor, sonsuza kadar gitmeyeceğiz. bir kırk beş ile aralarında asaldır. iki de aralarında asaldır. İkisini bölen başka sayı yok. Zaten kırk beşin çarpanları üç çarpı on beştir. üç, üç, beştir. Tamam. üç aralarında asal değil. Her ikisini üç böler. dört aralarında asaldır. beş aralarında asal değil. Her ikisini beş böler. altı aralarında asal değil. Her ikisini üç böler. yedi aralarında asaldır. sekiz aralarında asaldır. Çünkü bunun üç ve beş çarpanı var. Bunların içinde yok. dokuz aralarında asal değil. Çünkü her ikisini üç böler. Bitti. bir, iki, dört, yedi ve sekiz kırk beş ile aralarında asaldır. A ve B, X ve Y aralarında asal olmak üzere. Bak bu önemli bilgi. Çok çıkar soru bankalarında. A bölü B eşittir X bölü Y ise burada yapacağın şey şu. A bölü B aralarında asalsa mesela bu sayılar, sen kesri olabildiği kadar sadeleştirip en sade hale getirip aralarında asal hale getireceksin. Çünkü bir kesrin en sadeleşmiş hali aralarında asal halidir. En sade hale getirdikten sonra bu karşıdakine eşittir, bu karşıdakine eşittir diyeceksin. Örnek veriyorum. Örneğin A ve B aralarında asal olsun. Sallıyorum şu an. Eşittir sekiz bölü on iki diyelim. A kaçtır, B kaçtır? Hemen şöyle düşün. A ve B aralarında asal. Peki sekiz ile on iki aralarında asal mı? Hayır. Sadeleştir. dörde böl iki, dörde böl üç. Ne oldu şimdi? A bölü B eşittir iki bölü üç oldu. Peki iki ile üç aralarında asal mı? Evet. Zaten A ve B'yi aralarında asal kabul etmiştim. Bu da aralarında asal, bu da aralarında asal olduğuna göre demek ki A direkt ikidir, B direkt üçtür diyeceksin. Bazen de bu böyle verilmez. Şöyle verilir. Mesela A bölü B sekiz bölü on iki diye.
İçler dışlar çarpımı yaptığımı düşün. Şöyle de verilebilir. on iki çarpı A eşittir sekiz çarpı B. A ve B aralarında asal olduğuna göre A ve B kaçtır dediğinde yine yapacağın şey şudur. Her iki tarafı sadeleştir. sekiz ve on ikiyi de aralarında asal olacak hale getir. Ha şöyle yapma. Hocam böldüm, bu dört oldu, bu altı oldu. İyi de dört ile altı aralarında asal değil. Aralarında asal hale getirene kadar sadeleştir. Dolayısıyla dört, dördü bir daha böl iki, altıyı bir daha böl üç. Bak bu hale gelir. üç A iki B'ye eşitse, A ve B aralarında asalsa, iki ve üç de aralarında asalsa A direkt karşıdaki ikidir, B direkt karşıdaki üç kadardır diyeceksin. Teorik bilgisinden hemen pratiğine geçeyim. Biraz önce söylediğim şeyin aslında aynısı. A artı iki ile iki B eksi üç aralarında asal. Bu soru böyle de verilebilir, böyle de verilebilir. Ki genelde böyle veriliyor. Ben özellikle bunu anlattım. Bak A artı iki grubuyla iki B eksi üç grubu aralarında asal. A ile B değil. O zaman A artı iki çarpı altmış, kırk sekiz çarpı iki B eksi üç olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Arkadaşlar bunlar aralarında asal ama buradaki sayılar aralarında asal değil. Sadeleştir. Ha şöyle yapan olabilir. Hocam ikiye böldüm otuz yaptı. A artı iki eşittir. ikiye böldüm yirmi dört yaptı. iki B eksi üç. Evet böyle yapabilirsin ama hala otuz ile yirmi dört aralarında asal değil. Daha da bölmen lazım. En en sade haline getir. Bunlar altıya bölünür. Bu beş olur. A artı iki. altıya bölersen dört olur. iki B eksi üç. Artık bunlar da aralarında asal olduğuna göre bu eşitliğin sağlanması için burada karşıdaki dört olmalı. Burada da karşıdaki beş olmalı ki dört kere beş yirmi, dört kere beş yirmi sağlansın. O zaman A artı iki dört ise A iki çıkar. iki B eksi üç beş ise iki B eksi üç artı, artı diye at ya da dur uzatayım şöyle hadi. iki B eksi üç eşittir beş ise at karşıya eksi üçü iki B sekiz B dört yapar. Tamam. Neyi soruyor? A çarpı B. iki kere dört sekiz. Cevap bu. Ama bir de şuradan yapacağım. Bak. Aynı şey bu şekilde de sorulabilir. Bunlar aralarında asal verilir. Eşittir kırk sekiz bölü altmış. Sadeleştireceksin. Her iki tarafı on ikiye böl dört, on ikiye böl beş. En büyüğüne böldüm uzatmamak için. Şimdi artık A artı iki bölü iki B eksi üç eşittir dört bölü beştir arkadaşlar. Burada bu ve bu aralarında asal olduğu için dört ve beş de aralarında asal olduğu için bu direkt dörde eşittir, bu direkt beşe eşittir. O zaman A artı iki eşittir dört diyeceksin. A buradan iki çıkar. Yine B eksi üç eşittir beş diyeceksin. B de oradan dört çıkar. Yine aynı cevap çıkacak. Hadi bakalım, uçağınız kalkıyor. Üniversite biletlerimiz havalanıyor arkadaşlar. Bunların her biri birer bilet. X ve Y aralarında asal sayılardır. Dikkat et. X ve Y. Ama soruya bakıyorsun. iki x eksi y bölü üç x artı iki eşittir on dört bölü kırk dokuz demiş. He bak. iki x eksi y ile üç x artı iki y aralarında asal değil. Aralarında asal olan sadece çıplak A çıplak Y. Heh, e ne olacak? Burada içler dışlar çarpımı yapacaksın. X ile Y'ye ait bir denklem üreteceksin. Tabi yapmadan önce şurada bir sadeleştirme yapabilirsin. Hani hocam ben içler dışlar çarpımı yapacağım belli. İki kesir birbirine eşitken içler dışlar yapılır ama ya mesela yediye böl iki bul. yediye böl yedi bul. X sadeleştirdim. Şimdi yedi ile ikiyi çarp on dört x.
yedi ile eksi y'yi de çarp eksi yediye, unutma. iki ile bu grubun hepsini çarpıyorsun. iki ile üçü çarp altı x, iki ile ikiyi çarp dört y. Yani bu iki buradaki herkesle çarpılır. Bu yedi buradaki herkesle çarpılır. Ayrıntılı anlatıyorum. Şimdi altı x'i attın, on dört x'ten çıkardın sekiz x. Eksi yedi artı diye geçti. yedi dört daha on bir. on bir y oldu. Şimdi x ile y aralarında asal idi. Peki katsayılar olan sekiz ile on bir aralarında asal mı? Evet. Oh, çok güzel. Denk geldi. Daha sadeleştirmeye gerek yok. Aslında neyse dur birazdan söyleyeceğim. Şimdi bu eşitlik nasıl e, eşitlenebilir? Bunlar aralarında asal, bunlar aralarında asal. Demek ki buradaki x karşıdaki on bir kadar olmalı. Buradaki y de karşıdaki sekiz kadar olmalı. Çarp seksen sekiz, çarp seksen sekiz. Süper. X on bir, y sekiz, topla on dokuz. Aslında buradaki sadeleştirmeyi ben burada başta yaptım. Yapmasaydın kırk dokuz ile bunları çarpacaktın. iki ile bunları çarpacaktın. Atacaktın falan fistan olacaktı. Sonra bir sayı gelecekti. Aralarında asal değildi. Sonra her ikisini yediye bölecektin. Burası sekiz, burası on bir olacaktı. Muhtemelen burası yetmiş iki, burası yedi, yok yedi, e, buraya elli altı çıkıyordu. Burada yetmiş yedi çıkıyordu. Değil mi? kırk dokuz iki ile çarp. Evet, öyle bir şey çıkacaktı. O yedileri de sadeleştirince bu hale gelecek. Ben onu burada başta yaptım. Güzel. Bakalım. Aa, finito. Finito. Süper. Bitmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz Şenol Hoca imzasını atmış. Finito. Bir ders daha bitti. Şenol Hoca kimdir? Matematik terbiyecisi. <laughs> Sayıları terbiye eden adam diyelim. Tabii bunları ben söylemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bana yorum yapıyor. Şenol Hoca sayıları terbiye eden adam. Son matematik bükücü falan. Ben sizin söylediklerinizi size söylüyorum. Yoksa Şenol Hoca bir şey değil arkadaşlar. Bir halt bildiği de yok. üç beş bir şeyler biliyor. Size anlatmaya çalışıyor. İnşallah siz de bunları sabırla, sakin bir şekilde dinlersiniz. Kampı sonuna kadar takip edin. Başarı süreklilikten gelir. Başarı ısrardan gelir. Başarı zorlamayla gelir. Kolaylık, rahatlık, keyfiyetten sonra bir başarı yok. Ben size söyleyeyim. Çünkü ortada bir şey var. Çok önemli bir değer var. Bak bunu anlatayım. Ortada çok önemli bir değer var. O değer ne? Güzel bir üniversite, güzel bir gelecek, güzel bir meslek. E bu kadar güzel şeyin de taleplisi çok olur. İnsanlar bunu talep ediyor. E peki talep ediyor da kim alacak bunu? Bunun bedelini ödeyen alacak. Bunun karşılığını veren, çalışan, çaba gösteren, yorulan alacak. Ben yatayım, e o bana gelsin. Çok yatarsın, daha çok beklersin, gelmeyecek. O yüzden arkadaşlar sabırla, ısrarla yapacağız. E hocam çalışıyorum çalışıyorum anlamıyorum. Arkadaşım daha çok zaman harcayacaksın. Daha çok ısrar edeceksin. Yöntemini daha verimli hale getireceksin. Sorularının çözümlerini, cevaplarını mutlaka öğreneceksin. Temel eksiğin varsa onu gidereceksin. Ve hepiniz aynı oranda gelişmek zorunda değilsiniz. Bundan önceki altyapın, tecrüben, kabiliyetin, ilgin ve hedefin oranında gelişeceksin. Bunları iyileştirmeye çalış. Tamam. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürük. Bay bay.